Sevgili izleyiciler, Türkiye 7 Haziran'da düzenlenecek genel seçimlere kilitlenmiş durumda. Yurt dışındaki seçmenler için de heyecanlı bir bekleyiş hakim elbette. Bu ülkelerden birisi de İngiltere. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, İngiltere'de temaslarda bulundu ve bu ülkedeki Türklerle bir araya geldi. Ünal ziyareti sırasında TRT Türk Londra temsilcisi Mehmet Bal'ın da sorularını yanıtladı.
AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal'la birlikteyiz şu anda. İngiltere'de temasları çerçevesinde sohbet edeceğiz. Efendim hem yayınımıza hoş geldiniz hem İngiltere'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Öncelikle isterseniz buradaki programdan biraz bahsedelim. Nasıl geçiyor program şu ana kadar?
Bugün birçok dernek ziyaretimiz oldu. Esnaflarımızla bir araya geldik. Sağ olsun burada hem UETD hem de diğer kardeşlerimiz bizi son derece güzel bir şekilde karşıladılar. Bugün akşam burada yaşayan Türk vatandaşlarımızla bir araya geldik. Biraz tabii ki seçimlerin önemi, bizim irademizin sandığa yansımasının kıymeti ve tabii burada yaşayan vatandaşlarımızın bizden beklentileri, sorunlar, çözümler, bunlar üzerinde bugün özellikle durduk ve tabii hepsinden önemlisi de Londra'da 30-31 Mayıs tarihleri arasında Londra ve Edinburgh'da oylarını kullanabilecek vatandaşlarımız sandığa mutlaka gitmeleri ve sandıkta oylarını kullanmaları konusunda konuştuk. Son derece heyecanlı gördüm burada bulunan vatandaşlarımızı. Bir diğer taraftan tabii İngiltere'nin de kendi seçim heyecanı var. Dolayısıyla burada çifte demokrasi bayramı yaşanacak. Vatandaşlarımız hem kendi ülkelerindeki seçim için hem de İngiltere'deki seçim için oy kullanacak olan vatandaşlarımız var. Seçimlerin güzel tarafı şu, insanın kendi kıymetini, kendi iradesinin, kendi reyinin, kendi tercih hakkının kıymetini hatırlatması açısından tabii ki çok önemli. Bütün bunları bugün vatandaşlarımızla konuştuk, sohbet ettik. Son derece keyifli, güzel dakikalarımız oldu.
Efendim siz de bahsettiniz biraz önce, iki tane seçime hazırlanıyor İngiltere'de yaşayan Türk vatandaşları. Ancak biz bir gazeteci olarak baktığımızda izlenim olarak 7 Mayıs seçimlerinden çok Türkiye'deki seçimler için heyecanın biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Sizler de katılıyor musunuz?
Kesinlikle. Şimdi bugün Görüştüğümüz vatandaşlarımızın çoğu bizzat oy kullanmak için Türkiye'ye gideceklerini ve o heyecanı orada yaşamak istediklerini söylediler. Diğer burada kalan vatandaşlarımız da zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun internet sitesinden kendi oy kullanacakları yerleri öğrenmişler. Hatta gitmek için gerekli organizasyonu yapmışlar. Burada da özellikle UETD bu konuda çok iyi bir çalışma yürütüyor. AK Parti Avrupa SKM Başkanlığı çok kapsamlı bir çalışma yürütüyor. İnşallah 7 Haziran seçimlerinin 30-31 Mayıs'ta heyecanını Londra'daki Türk vatandaşları yaşayacaklar. Sonra da seçim sonucunu 7 Haziran'ı bekleyecekler.
Efendim, bir diğer önemli konu daha var malumunuz, birkaç gündür özellikle dünyanın da en önemli konularından biri. Çanakkale'den barış sesleri duyuruldu dünyaya. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi önemli olan barışı bugün yaşamak, şimdi yaşamaktır. Geçmişin hesaplarını tarihçilere bırakmak, geçmişin hesaplarını araştırmacılara, akademisyenlere bırakmak, arşivlere bırakmak gerekir. Biz bunu her zaman söyledik. Bugün, şimdi bizim o gün savaştığımız, Çanakkale geçilmez dediğimiz ve düşman bildiğimiz, o gün için Çanakkale'de düşman bildiğimiz milletlerle ve onların devlet başkanlarıyla bugün bizim devlet başkanımız, aynı zamanda başbakanımız, yani Cumhurbaşkanımız ve diğer taraftan Sayın Ahmet Davutoğlu Başbakanımız bir araya geldiler. Etkinlikler yapıldı. Şimdi savaştan barış çıkarmak gerekirken bugün barıştan bir nefret ve öfke çıkarmak isteyenler, 1915 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın şartlarında yaşanmış ve onun anlaşılmasının bugün tarihçilere bırakılması gerekirken onun üzerinden yürüten lobilerle Avrupa Parlamentosu'nda, işte Avusturya'da, diğer taraftan Rusya'da, daha öncesinde Papa François'ın yaptığı açıklamalar üzerinden bir millete karşı kin kusmak ve uluslararası ilişkilerde farklı hesapların içerisine girmek her şeyden önce ahlaki değildir. Uluslararası ilişkilerin dinamiklerine uygun değildir. Ne yapılmak istendiği son derece açıktır. Bugün dünyanın gözümüzün önünde işlenen katliamlara sessiz kalırken, Suriye'de işlenen katliamlara sessiz kalırken, orada öldürülen 300 bin kişinin, evlerinden edilen milyonlarca kişinin dramına sessiz kalan dünyanın 1915'te yaşanan ve tarihçilere bırakılması gereken bir konuda inisiyatif alıyor olması son derece manidardır.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Bir kez daha hatırlatalım, Türkiye'deki seçimlere az bir süre kaldı sevgili izleyenler ve AK Parti Brüksel Temsilciliği dikkat çekici bir anket yayımladı. 3000 kişinin katıldığı anket özellikle Almanya'da AK Parti'nin oy oranının %61'lik bir orana yaklaştığını ortaya koydu. Londra temsilcimiz Mehmet Bal ankete dair detayları AK Parti Brüksel